Merhaba sayın seyirciler. Diyarbakır Barosu'ndan Narin'in abisi Baran Güran'a ilişkin açıklama geldi. Diyarbakır Baro Başkanı Nahit Eren, Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde cansız bedeni bulunan Narin Güran'ın abisi ve ailedeki tutuklu olmayan tek kişi olan Baran Güran'ın baroya başvuruda bulunarak Narin dosyasına taraf olması hakkında kamuoyundan gelen tepkilere bu başvurudan kaynaklı haklı kaygı ve endişelerin fazlasıyla farkındayız açıklamasında bulundu. Bu kadar yazıyı noktasız yapılmaz da neyse, cahilliğine verelim. Devam ediyoruz. Merkez Bağcılar ilçesinin Merkez Bağlar ilçesinin Tavşantepe mahallesinde 21 Ağustos'ta kaybolan ve 8 Eylül'de Eğer Tutmaz Deresi'nde cesedine ulaşılan 8 yaşındaki Narin Güran'ın ölümüne ilişkin olarak Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma sürüyor. Geçen günlerde Narin Güran'ın abisi ve ailedeki tutuklu olmayan tek kişi olan Baran Güran baroya başvuruda bulunarak Narin dosyasına taraf olmuştu. Evet, Narin dosyasında suçsuz olan tek abisi Baran Güran. 21 yaşındaki Baran Güran Narin'in tek abisi.